Erva'nın zıp zıp salıncağı geldi. Tut, ellerini tut da sal yap anneciğim. Kaç saattir bundan uğraşıyorum. Çok mutlu ama bir de kafasını tutsa yavrum benim. Tam ve kızıma için iyi.
Bak bak. Vıy, vıy.
Ellerinden tut, ellerini kafasını dengeleyebiliyor o zaman en azından. Biraz kollarını çıkartıp da mı yapsak şu tarafa?
Ana böyle bu.
Dur bir dakika aşkım. En azından bağırsak hareketleri için iyi. Dur.
Bu ne be? <laughs> Tamam.
Dur kız. Öyle yapma, öyle yapma. Kollarını şuradan çıkartayım. Sen şuradan tut şöyle. Şu şekilde tut. Anneciğim video. Çok şey yapma. Heh, evet.
Neden de elini çıkarttı bu?
Kollarını şu şekilde yaptığın zaman daha güzel zıplatıyor. Bak şimdi bak ben yapayım sen gör. Erva'la demin çalışma yaptık.
Öyle mi? Zıpladı mı?
Tamam Erva'yı çek, tamam mı? Evet. Çok hoşuna gitti. Hop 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 hop.
Tamam anne, ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Aferin benim kızıma.
Anne ben de yapacağım ha.
Aferin benim kızıma.
Ha? Anne neden kafasını tutamıyor?
İşte kafasını tutsa zaten kızım tutamıyor yavrum ya. En azından ayakları bağırsakları hareket eder.
Düşecek, düşecek.
Sen kapak şu ellerini yukarı kaldırırsan tutuyor o zaman. Bak ellerini yukarı kaldırarak da yap. Çocuğu zorlama. Yukarı kaldır ellerini. Yukarı kaldır. Ha, kollarını yukarı kaldır o zaman kafasını indirmiyor. Evet aynen öyle. Aferin sana. Hop hop yap. <laughs> Çok hoşuna gidiyor bak.
<laughs>
Yap öyle.
İpe de bakıyor.
Ha, bakar tabii ne yapıyorlar diyor. Ne yapıyor kızım abla seni? Hop hop mu yapıyor kızım? Aferin benim kızıma. Aferin.
İpe daldı.
Ayakları hem ayakları içinde iyi olacak. Basmasını öğrenecek. İnşallah iyi olur benim kızıma.
Öbürsünde de yatıyor. Yatan değil mi?
Evet, ablamıza pembe al dedi ama o da <laughs> rengini hiç düşünerekten şey yapmamış.
Değil mi?
Mavi. Çok iyi ama ya.
Ama olsun anne. Çok güzel.
Güzel canım, kafasını tutsa.
Daha iyi.
Evet.
Şöyle.
Hem yazın iyi olur ona. Tatile giderken de getiririz.
Anne bunu tatile ama şeyi nasıl çıkartacağız?
Zaten şu ipi çıkartması kolayca ya oradan.
Anne yeni evi nasıl takacağız? Yeni evde böyle bir şey yok ki.
Yaptırırız canım oradan. Oradaki ikinci tatil yerine.
Bunda var tek.
Hı.
Ben de salıncağımızın için.
Aferin benim kızıma. Benim kızımın dedesi de geldi.
Ama bu hısa denk oldu.
Benim kızımın dedesi de geldi.
Uçuyor uçuyor anne.
Dedesiyle doktoru getirdi bugün dedesini.
Dedemi doktora götürdüm geldim.
Aferin ama çok iyi ya.
Şimdi de kargom gelmiş.
Yavaş yavaş yap anneciğim, tamam mı? Ay bak yavaş bastır. Bak bacakları şey yapar birden.
Anneciğim böyle zıplıyoruz.
Yavaş. Basmaya alışacak hem.
Sürekli görmedim.
Çok yavaş yavaş. <laughs> Çok hoşuna gitti ama. Yavaş anneciğim, yavaş yavaş.
Uçuyor uçuyor. Çocuk uçuyor anne.
Beğendin mi kızım sen ona? Zıp zıpı beğendin mi kızım sen? Aferin benim kızıma.
Anne biz dönebiliyoruz da.
Bakıyor da.
Bak anne. Biz şeyde duruyoruz. Böyle duruyoruz. Anne neredesin anne?
Ha öyle de iyi. Evet evet.
Aferin bana değil mi? Uy.
Ay. <laughs> Biraz da öyle olsaydı.
<laughs>
Değil mi? Evet.
Evet. Öyle olsa çok iyi değil mi anne?
Ama inşallah, inşallah evet. Tabii ki kafasını olsa tutsa yavrum. Az az düzelecek inşallah.
Bak bak. Bak bak bak. Çocuğum uçurdun kafanı uçurdun.
Yavaş annem yavaş.
Ben de ne yapayım? Kafası o kadar şey yapıyor ki.
Ama çok mutlu. Evet <laughs> yavrum benim. Kızım. Erva.
Baba mı aldı bunu bize? Kim aldı?
Evet oradan ablayla göndermişler. İnternette.
Ablaya mı?
Evet.
Rümeysa abla mı göndermiş bunu sana?
Evet.
Rümeysa abla almış. Rümeysa ablaya teşekkür et. Teşekkür.
Evet.
Teşekkür ederim Rümeysa abla diye söylersin.
Salıncağını da almalı bunu.
Anne bak o da yatmak için, yatıp zıplamak için.
Tam bir bırak bakalım kendisi ne yapıyor. <laughs> Bu ne diyor çocuk?
<laughs>
<laughs> Bu ne bu? Bu ne? Bu ne değil mi? Bu ne?
Anne böyle zordur.
Ay çok hoşuna gitti ama.
Biz uyu.
Tam öyle elinden tut sen yukarı o şey yapıyor. Kendi kafasını kaldırıyor.
Bak. Kızım. Aşkım. Gülüm.
Tamam.
Çiçeğim. Hadi. Hadi şu kafanı kaldır.
Tamam hadi. Bay bay deyin bakalım.
Kaldır kafanı. Bu çocuklarla kafasını kaldırmamayla geçiriyor bütün ömür boyu. <laughs> Çocuğum sen ne oldu ya?
Yoruldun değil mi? Yavaş annem yavaş tamam.
Şuradan kafasını kaldır.
Tamam yavaş.
Kaldıramıyoruz kafasını. Gitti kafa. Çocuğum.
Rabbim şifa versin Allah'ım inşallah.
Çocuğum.